Merhaba arkadaşlar, Elvan'ın Sihirli Dünyası'na hoş geldiniz. Bugün de sizlere yine şık, yapımı çok kolay bir model paylaşacağım. Bu güzel modelimin yapılışını anlatacağım. Modelin yapımı çok kolay, gösterişli bir model arkadaşlar. Modelimizden yelek, şal, hırka, kazak, süveter, bebe battaniyesi, çanta yapabilirsiniz arkadaşlar. Modelimiz hepsi için uygun bir model. Ben bugün üçgen şal çalıştım. Şöyle çok da şık oluyor. Kenarına da arkadaşlar istiyorsanız istediğiniz herhangi bir modeli geçebilir ya da püskül uygulayabilirsiniz. Tamamen sizin zevkinize bıraktım. Size kalmış. Kanalıma abone değilseniz abone ol butonuna basıp kanalıma abone olabilirsiniz. Videolarımı beğeniyorsanız beğen tuşuna basıp videolarımı beğenebilir. Sosyal medya hesaplarınızda paylaşarak kanalıma destek olabilirsiniz arkadaşlar. Bu işlemlerin hiçbiri ücretli değildir. Ücret ödemiyorsunuz. Kanalıma desteğinizi bekliyorum arkadaşlar. Şimdi modelimizin yapımına geçelim. Modelime şöyle bir, iki, üç, dört, beş tane zincir çekerek başlıyorum. Tığımı doluyorum. Hemen şurada bakın. İlk zincirime giriyorum. Ve buraya şöyle üçlü bir trabzan yapıyorum. Tekrar aynı zincire giriyorum. dört tane trabzan yapıyorum. Zincirle birlikte beş oluyor arkadaşlar. üç oldu. Şimdi dört. Burada bir, iki, üç, üç tane zincir çekiyorum ve dönüyorum. Tığımı doladım. Buradaki ilk trabzana girmiyorum. Yanındaki trabzana girerek bir tane yine üçlü bir trabzan yapıyorum. Burada bir, iki, üç, dört, beş tane zincir çektim. Hemen şurada bakın trabzanı yapmış olduğum trabzanımdan sonraki trabzanıma giriyorum. Tığımı dolamadan şöyle sık iğne ile bağlıyorum. Yine beş zincir, bir, iki, üç, dört, beş. Tığımı doladım. Hemen bakın şöyle göstereyim. Şuradaki yanındaki bakın sık iğne yapmış olduğum trabzanın yanındakine giriyorum. Ve buraya da yine bir tane trabzan yaptım.
Burada tığımı çift doladım. Hemen şurada bakın dönerken zincirimiz vardı. Zincire giriyorum ve kenar trabzanı yapacağım arkadaşlar. iki, iki, iki ilmeği alarak bir, iki, üç tane zincir çektim ve modelimi çevirdim. Tığımı doladım. Şuradaki ilk trabzanıma giriyorum. Buraya trabzan yapıyorum. iki, üç. Bakın şurayı yapıyoruz arkadaşlar. Burada zincirle birlikte beş trabzan oluyor. dört tane trabzan, bir de zincirimiz var. Şimdi tığımı dolamadan hemen şuradaki beş zincirli yuvama giriyorum. Buraya sık iğne ile trabzanları sabitledim. Yine beş zincir, bir, iki, üç, dört, beş. Tığımı dolamadan bir sonraki bakın şurada beş zincirli boşluğum var. Giriyorum. Sık iğne ile bağlıyorum. Tığımı doladım. Bakın buradaki trabzanıma değil, hemen yanındaki zincirin tepe noktasına giriyorum. Buraya beş tane trabzan yapıyorum. Trabzanlarım üçlü oluyor arkadaşlar. iki, üç, dört ve beş. beş tane trabzan yaptım. Şimdi burada tığımı çift doladım. Yine aynı yere girerek bakın iki, iki, iki ilmek alarak üçlü bir trabzan yaptım. bir, iki, üç tane zincir çekip geriye dönüyorum. Tığımı doladım. Bakın kenar trabzanıma girmiyorum. Hemen yanındaki trabzana girerek bir tane trabzan yapıyorum. Yine bakın beş tane zincir. bir, iki, üç, dört, beş. Dediğim gibi çok kolay bir model arkadaşlar. Hemen Şuraya yanındaki trabzana girdim ve sık iğne ile zincirimi bağladım. bir, iki, üç, dört, beş tane zincir çektim ve tığımı doladım. Yine bakın hemen yanındaki trabzana giriyorum. Bir trabzan yaptım. Tığımı doladım. Hemen yanındaki trabzana giriyorum. Bir trabzan yaptım. Şimdi tığımı dolamadan hemen şuradaki zincirime şöyle bakın beş zincirimin şöyle boşluğuna giriyorum. Buraya trabzanlarımı sabitliyorum. Tekrar tığımı doladım. Hemen şuraya bakın şöyle buradaki ilk trabzanımın tepesine giriyorum. Ve bir tane trabzan yapıyorum. Tığımı doluyorum. Yanındaki trabzanımın tepesine giriyorum. Bir trabzan yapıyorum. bir, iki, üç, dört, beş tane zincir çektim. Tığımı dolamadan yanındaki trabzana giriyorum bakın. Ve buraya zincirimi bağlıyorum. bir, iki, üç, dört, beş tane zincir çektim ve tığımı doladım. Bakın hemen şuradaki trabzanıma giriyorum. Bir tane trabzan yaptım. Tığımı doladım. Zincire giriyorum. Bir trabzan yapıyorum. Şimdi burada tığımı çift doluyorum. Şöyle göstereyim sizlere. Pardon arkadaşlar, bu burada ikinci trabzanımızı şöyle çift dolayarak yapıyoruz. Kenar trabzanımız oluyor. Şimdi yine üç tane zincir çekiyorum. üç zincir çektim ve modelimi çevirdim. Tığımı doladım. Hemen ilk trabzanımın tepesine giriyorum. dört tane trabzan yapıyorum. iki, üç ve dört. Zincirle birlikte beş tane trabzanımız oluyor arkadaşlar. Şimdi tığımı dolamadan hemen şuradaki bakın beş zincirin boşluğuna giriyorum ve sık iğne ile bağlıyorum. bir, iki, üç, dört, beş tane zincir çektim. Hemen şuradaki bakın beş zincirin boşluğuna tığımı dolamadan girdim ve sık iğne ile bağladım. Şimdi burada tığımı doluyorum. Bakın şurada iki modelin birleştiği noktada, yani sık iğne yaptığım buradaki beş zincirin tam orta noktası. Şöyle göstereyim. Buraya giriyorum. beş tane trabzan yapıyorum. bir, iki, üç, dört, beş. Yine bakın burada şuradaki beş zincirimin boşluğuna giriyorum. Buraya bağlıyorum arkadaşlar. bir, iki, üç, dört, beş tane zincir çektim. Hemen şuradaki boşluğa giriyorum. beş zincirimi buraya bağladım. Tığımı doladım arkadaşlar. Bakın buradaki trabzanı atlıyorum. Hemen zincirin tepe noktasına giriyorum. beş tane trabzan. bir, iki, üç, dört, beş. Tığımı çift doladım. Hemen aynı yere giriyorum. Bakın iki, iki, iki olmak üzere üçlü bir trabzan yaptım. bir, iki, üç zincir çektim ve dönüyorum. Modelim çok basit arkadaşlar. Gördüğünüz gibi bakın bu şekilde. Şöyle anlatmak istiyorum. Başlangıçta beş zincirle başladım. Zincirimin birinci zincirime gelerek beş, dört tane trabzan yaptım. Zincirle birlikte beş oldu. Dönüşte üç zincir. Kenardaki trabzana girmedim. Yanındaki trabzana girerek bir tane trabzan. beş zincir çektim. Hemen yanındaki trabzana sık iğne ile bağladım. beş zincir çektim. Hemen kenardaki buradaki bakın trabzanın tepesinde bir trabzan yaptım. Çift dolayarak kenar trabzanımı yaparak üç zincir çekip ilk trabzanın tepesine zincirle birlikte dört tane zincirle birlikte beş trabzan yaptım. beş zincir çektim. Hemen bakın burada bakın bir tane trabzanım vardı. Bir de kenarda zincirim. Zincirin tepe noktasına girerek beş trabzan, bir tane de kenar trabzanı yaptım. üç zincir çekerek bir trabzan yaptım. beş zincir yanındaki trabzana girerek sık iğne ile bağladım. beş zincir çektim. Bakın iki modelin arasında şurada bakın beş zincirim vardı. Buraya iki trabzan yaparak sık iğne ile bağladım. Tekrar hiç zincir çekmeden bakın şuradaki ilk trabzana girdim. iki tane yan yana trabzan yaptım. beş zincir çektim. Yanındaki trabzana girdim. beş zincir çektim. Buradaki trabzana bir trabzan ve kenar trabzanımı yaptım.
Hemen üç zincir çekerek buraya zincirimle birlikte beş trabzan, beş zincir sık iğne ile bağladım. İki modelin arasına bakın buraya sık iğne yapmıştık. Sık iğneye beş tane trabzan yaptım. beş zincir, hemen kenardaki zincirin tepe noktasına beş trabzan ve kenar trabzanımı yaptım. Şimdi dönüyorum. Burada ilk trabzana girmiyorum. Model hep tekrarlıyor arkadaşlar. Buraya bir tane trabzan. bir, iki, üç, dört, beş zincir çektim. Yanındaki trabzana giriyorum. Sık iğne ile zincirimi bağlıyorum. bir, iki, üç, dört, beş zincir, tığımı doladım. Yanındaki zincire giriyorum. Bakın bir trabzan yaptım. Yanındaki trabzana giriyorum. Yine bir trabzan yapıyorum. Evet, burada hemen şuradaki beş zincirli boşluğa girerek burada trabzanlarımı bağlıyorum arkadaşlar. Tığımı doladım. Hemen buradaki ilk trabzana giriyorum. Bir trabzan yaptım. Yanındaki trabzana giriyorum. Yine bir trabzan. bir, iki, üç, dört, beş tane zincir çektim. Tığımı dolamadan yanındaki trabzana giriyorum. Buraya sık iğne ile bağladım. bir, iki, üç, dört, beş zincir çektim. Tığımı doladım. Hemen yanındaki trabzana giriyorum. Bakın bir tane trabzan. Tığımı doluyorum. Yanındaki trabzana giriyorum. Yine bir tane trabzan yapıyorum. Burada beş zincirin boşluğuna girip trabzanlarımı buraya sık iğne ile bağlıyorum arkadaşlar. Tığımı doladım. Hemen ilk trabzana giriyorum. Bir tane trabzan yapıyorum. Yanındaki trabzana giriyorum. Yine bir trabzan. Bakın iki tane trabzanım oldu. Bir sırada böyle iki trabzan, işte beş zincirle kelebeğimi yapıyorum. Bir sonraki sırada da yine beş trabzan, beş zincir. Şuradaki beş zinciri çekerek yine araya beş trabzan, kenara yine beş trabzan. Bu şekilde devam ediyorum. beş zincir, hemen yanındaki trabzana şöyle sık iğne yaparak zincirimi bağladım. bir, iki, üç, dört, beş zincir çektim. Tığımı doladım. Bakın hemen yanındaki trabzana giriyorum. Bir tane trabzan yapıyorum. Burada tığımı çift doluyorum. Hemen zincirin tepesine girerek buraya iki, iki, iki ilmeği alarak üçlü bir trabzan yapıyorum. bir, iki, üç zincir çekip dönüyorum arkadaşlar. Bu şekilde devam ediyoruz. Şimdi bir sıra daha yaparak gösterelim. Burada tığımı doladım. İlk trabzana giriyorum. beş tane trabzan yapıyorum. Zincirle birlikte. Bakın iki trabzan yaptım. üç trabzan ve dört. Zincirle şimdi beş oldu arkadaşlar. Tığımı dolamadan beş zincirin boşluğuna girip buraya bağlıyorum.
bir, iki, üç, dört, beş zincir. Hemen buradaki bir sonraki beş zincirin boşluğuna giriyorum. İki sıradan oluşuyor gördüğünüz gibi arkadaşlar model. Şimdi tığımı doladım. İki modelin arasına bakın şurada düğüm yapmıştık sık iğne. Sık iğneye girerek beş tane trabzan yapıyorum. bir, iki, üç, dört, beş. Yine tığımı dolamadan hemen bakın beş zincirin boşluğuna giriyorum. Buraya zincirimi sık iğne ile bağlıyorum arkadaşlar. Şimdi beş zincir çekiyorum. bir, iki, üç, dört, beş. Yanındaki beş zincirin boşluğuna giriyorum, bağlıyorum. Tığımı doladım. İki model arasında bakın buradaki sık iğneye giriyorum. Yine beş tane trabzan yapıyorum. bir, iki, üç, dört, beş. Tığımı dolamadan hemen buradaki beş zincirin boşluğuna girdim. Sık iğne ile bağladım. bir, iki, üç, dört, beş. Tığımı dolamadan hemen buradaki beş zincirin boşluğuna girip sık iğne ile bağlıyorum. Burada hiç zincir çekmeden şuradaki zin trabzan atlayıp zincirin tepesine giriyorum. beş tane trabzan yapıyorum. bir, iki, üç, dört, beş. Tığımı çift doladım. Aynı yere girerek kenar trabzanı yapıyorum. bir, iki, üç zincir çektim. Hemen şöyle göstermek istiyorum. Bakın bu şekilde. Böyle devam ederek şalımızı istediğimiz boyutta örelim arkadaşlar. Ve bitirelim. Şimdi burada ben ipi kırayım. Sizlere şöyle kenarına şöyle bakın üç parmağımı doladım ya da siz uzun istiyorsanız şöyle dört parmağınızı da dolayarak püskülünüzü hazırlayabilirsiniz. Uzunluğu tamamen size kalmış arkadaşlar. Şöyle bakın kaç kat oldu? iki, dört, altı, yedi, sekiz oldu arkadaşlar. Bence yeterli diye düşünüyorum. Hemen ipi kırdım. Bakın şöyle tutuyorum. Şu şekilde. Hemen şuradan Şöyle giriyorum. Bakın kenardaki zincirin boşluğuna. Buradan ipi şöyle geçirdim. Arasından şöyle ipimizi dolayalım. Buradaki aradan şöyle geçirelim. Ve püskülümüzü yapalım. Bakın bu şekilde. Uzunluk tamamen size kalmış arkadaşlar. Hemen bakın şuraya bir tane püskül, bir tane buraya püskül. Ve şöyle tutarsanız kendini gösteriyor zaten. bir, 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 bir. Yani bir tane şu iki trabzanın dibine, bir tane beş trabzanın dibine, iki trabzanın dibine, beş trabzanın dibine. Bu şekilde püskülünüzü yapabilirsiniz arkadaşlar. Ya da şöyle burada hiç zincir çekmeden bakın şöyle tığını dolayıp burada bakayım kaç tane, bir, iki, üç, dört, beş, altı, şöyle yedi, dönüyoruz arkadaşlar. sekiz tane trabzan yapıyorum bakın. Hemen şurada trabzanın tepesine girip sık iğne ile bağladım. Burada tığımı doladım. Bakın burada beş tane trabzanım var. Hemen aynı yerine giriyorum. Bakın o trabzanı yapmış olduğum zincire. Buraya bir, şöyle iki, döndürerek arkadaşlar bakın. üç, dört, şöyle bakalım. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz tane trabzanım oldu. Hemen şuradaki bakın şöyle göstereyim. beş tane trabzanım var. Hemen şuradaki bakın iki trabzanı gösteriyorum. Hemen dibine. Bu beş trabzanın da tepesine gelmiş oluyor. Bu şekilde. Bakın yine tığımı doladım. Burada beş tane trabzanım var. Biz dört tane daha ekliyoruz. dokuz yapıyoruz.
sekiz, şöyle dokuz. Hemen trabzanın tepesine bakın. Burada beş kenar trabzanımız var hemen. beş zincirden sonra bir tane de kenar trabzan yapıyoruz ya. Kenar trabzanın tepesine giriyoruz. Tığımı doladım. Hemen şöyle dört tane daha trabzan yapıyorum buraya. altı, yedi, şöyle sekiz, dokuz. Bakın dokuz oldu. Hemen yine kenar trabzanının tepesine giriyorum. Buraya sık iğne ile bağlıyorum. Şöyle göstermek istiyorum arkadaşlar. Nasıl olduğunu bir görün. Bakın bu şekilde de kenarını yapıp tamamlayabilirsiniz. İstiyorsanız farklı değişik modellerde uygulayabilirsiniz. Ben bu şekilde yaptım. Sizlere göstermek için daha farklı modellerde uygulayabilirsiniz arkadaşlar. Ayırıp videomu izlediğiniz için hepinize teşekkür ediyorum. Bir sonraki videomda buluşana dek Allah'a emanet olun. Hoşça kalın.